Bir sabah uyanıyorsun, yorgunsun. Her zamanki kahveni içiyorsun ama enerjin yerinde değil. Aynaya bakıyorsun, yüzün şiş, saçların cansız, moralin bozuk. Herhalde stres diyorsun ama günler geçtikçe daha da ağırlaşıyor. İşte bazen bu sessiz yorgunluğun nedeni senin bağışıklık sistemin olabilir. Düşünsene, vücudun kendi tiroid bezine savaş açıyor ve sen o savaşın tam ortasındasın. Normalde bağışıklık sistemi seni korur. Virüsleri, bakterileri, tüm yabancıları yok etmek için programlanmıştır. Ama Hashimoto'da sistem bir hata yapar. Tiroid bezini, yani metabolizmanın kalbini yanlışlıkla düşman sanır. Antikorlar, yani bağışıklık füzeleri hedefe kilitlenir. Tiroid dokusu yavaş yavaş tahrip olur. Hormon üretimi düşer, T3 ve T4 azalır. Metabolizma yavaşlar, bedenin frene basar. Bu süreç haftalar değil, yıllar sürer. Kimi fark etmez, kimi depresyona girer, kimi kilo alır ama nedenini bulamaz. Ve ironik olan şu, çoğu kişi tiroidini suçlar. Ama asıl sorun bağışıklık sisteminin yanlış hedef seçmesidir. Belirtiler sinsidir. Halsizlik, unutkanlık, saç dökülmesi, üşüme, kabızlık, motivasyon kaybı. Kadınlarda erkeklerden çok daha sık görülür. Özellikle stresli dönemlerden sonra. Kan tahlilinde genellikle şu çıkar: Anti-TPO ve anti-TG pozitif. Bunlar bağışıklık sisteminin tiroidine karşı ürettiği antikorlardır. Yani vücut kendi organına karşı delil üretmiştir. Ve bazen tiroid hormonları henüz normaldir ama savaş başlamıştır bile. Bu yüzden erken fark etmek çok önemlidir. Çünkü Hashimoto sadece bir hormon eksikliği değil, bir bağışıklık sistemi yanılgısıdır. Peki bu savaşı kim kazanır? Cevap, dengeyi kim kurarsa o. Hashimoto'nun tedavisinde amaç sadece hormon vermek değildir. Stresi azaltmak, yeterli uyku, düzenli egzersiz, anti-enflamatuar beslenme, bunlar bağışıklık sistemini sakinleştirir. Bazen tiroidin yerine hormon desteği gerekir. Ama asıl amaç vücudu yeniden kendi tarafına çekmektir. Birçok insan ömür boyu ilaç mı diye sorar. Hayır, bazen dozlar azalır, bazen stabil kalır. Ama asıl mesele vücuduna kulak vermektir. Yorgunluk bir tembellik değil, bedenin yardım isteğidir. Hashimoto tiroiditi sessizdir. Ne ağrısı vardır ne de görünür bir yarası. Ama içten içe bedenin dengesini değiştirir. Bu yüzden farkında olmak en güçlü tedavidir. Çünkü bazen savaşmak değil, anlamak gerekir. Ve bazen en büyük düşman aslında seni korumaya çalışan bir parçandır.